Asgari ücrete ikinci ara zam son dakika kulisi geldi. Temmuz ayında zam yapılmayacak denmişti ama zam tarihi netleşti. İşte asgari ücret zammı son dakika gelişmesi. sekiz milyon asgari ücretli çalışan endişe içinde Temmuz ayını bekliyor. Çünkü, asgari ücrete Temmuz'da ara zam olup olmayacağı hala muallakta. Hükümetten yapılan açıklamalarda, asgari ücrete ara zam yok, dense de hem ekonomik veriler hem de kulis bilgileri asgari ücretli çalışanları umutlandırıyor. Üstelik yeni bir iddia daha gündeme bomba gibi düştü. Asgari ücret zammı için tarih verildi. Temmuz ayında asgari ücrete ikinci ara zam Temmuz'da değil ama o tarihte gelecek. İşte asgari ücret zammı son durum. Asgari ücrete ikinci ara zam yapılacak mı? iki bin yirmi dört asgari ücret, geçtiğimiz yıl Aralık ayında belirlenmiş, bu yıl asgari ücrete tek zam yapılacağı açıklanmıştı. Ancak, Türkiye'nin ekonomik zorlukları ve enflasyonun düşmemesi nedeniyle asgari ücretli çalışanların geçim sıkıntısı sürüyor. on yedi bin iki T L ile geçinmekte zorlanan çalışanlar Temmuz ayında asgari ücrete ara zam bekleniyor. Peki asgari ücrete ikinci ara zam var mı? Yeni bir kulis bilgisi az önce ajanslara düştü. İşte asgari ücrete ara zam son dakika gelişmesi. Temmuz'da asgari ücrete zam var mı? Emekli, memur, asgari ücretli milyonlarca kişi Temmuz ayını iple çekiyor. Çünkü Temmuz ayında altı aylık enflasyon doğrultusunda maaşlar güncellenecek. Emekli ve memura zam kesin ancak, asgari ücretli için net bir açıklama yapılmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan tarafından bugüne kadar yapılan açıklamalarda asgari ücrete ikinci zam gelmeyeceği net olarak vurgulanmıştı. Fakat S G K uzmanlarının zam kulisleri hala devam ediyor. Asgari ücretliyi umutlandıran yeni bir kulis bilgisi daha geldi. Asgari ücrete ara zam tarihini verdi. S G K Baş Uzmanı İsa Karakaş, Temmuz iki bin yirmi dört maaş zamları ile ilgili T G R T Haber'de çok önemli değerlendirmelerde bulundu. Hem asgari ücretlilere umut veren Karakaş, hem de memur ve emeklinin refah payı konusunda net konuştu. Asgari ücrete ikinci ara zam konusunda Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'ın açıklamalarını hatırlatan Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan, her ne kadar ara zam yapılmayacağı belirtilse de çalışanların ekonomik anlamda zorlandığını ve bu nedenle de zam beklentilerinin devam ettiğini ifade etti. Temmuz ayında olmasa da asgari ücrete düzeltme zorunluluğu olduğunu belirten Karakaş, Eylül ayını işaret etti. Asgari ücretin açlık sınırının altında olmasının ruhuna aykırı olduğunu belirten S G K uzmanı Karakaş, mutlaka bir güncelleme olacağını ifade etti. Karakaş, bu güncellemenin de Temmuz ayında olmayacağı kesinleşti ama Eylül gibi bir düzenleme mutlaka bekliyoruz, ifadelerini kullandı.